Öncelikle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yani bizim için uzun bir süreçti ama artık beklenen sona geldik. Size bir film sunacağız şimdi ama bu aslında Türkiye'nin bir gerçeği, hepimizin filmi. Sadece bizim filmimiz değil. 90'lardaki karakol baskınlarını anlatan çok gerçek bir hikaye. Yazarımız Hakan abimiz burada, Hakan Evrensel. Yönetmenimiz Ozan Uzunoğlu, o da burada bizimle beraber. Ve diğer bütün oyuncularımız. Herkes gerçekten çok çok emek harcadı bu filmde. Üzerimizde büyük bir sorumluluk vardı. Bu sorumluluğu inşallah yerine getirmişizdir biz. Bu filmde neyi anlatmak istedik? Onlar asıl unutursan ölür diyordu Tayfun Yüzbaşı. Biz onları tekrar hatırlatmak istedik. İnşallah bunda başarılı oluruz. İyi bir film çıktığına ben inanıyorum. Tabii buna seyirci karar verecek ama biz biraz göğsümüzü biraz gerebiliriz diye düşünüyorum.
Öncelikle bu gerçek hikayeyi bu kadar değerli bir oyuncu kadrosuyla bu kadar etkili bir şekilde aktarmak tabii ki benim için çok büyük bir mutluluk. Bu filme başlarken bizim farkında olduğumuz bir şey vardı. Bu herhangi bir bugün izleyip geçebileceğimiz sadece izlencelik bir film değil. Bu gerçek hikayelere ve oradaki gerçek kahramanların yaşadıklarına dayandığı için insanların yıllar sonra da tekrar izlediklerinde Türkiye'nin 90'larına dair, terör sorununa dair, oradaki fedakar güvenlik görevlilerine, şehitlerine, filmde anlattığımız olayın üzerinden 30 yıl geçti. Ama bir 30 yıl sonra da o zamanki gençler, o zamanki çocuklar bu filmi izlediklerinde Türkiye'nin 90'larından neler yaşandı, neler oldu, bu topraklar için ne gibi fedakarlıklar yapıldı, insanlar neleri göze aldı, nelerden vazgeçti, bunları anlayabilsinler. Bu anlamda biz tarihe not düşen bir film yaptığımızı düşünüyoruz.
Nefes Vatan Sağ Olsun'la Nefes Yer Eksi İki arasında yaklaşık 14 yıllık bir zaman dilimi var. Nefes Vatan Sağ Olsun'da 45 saniyelik bir diyalogumuz vardı, bir repliğimiz vardı. Bir şehit haberi ortalama 45 saniyede unutuluyor. Ben bu 14 yıl içerisinde bu sürenin daha uzayacağını tahmin ediyordum. Ama ne yazık ki daha kısaldı. Yer Eksi İki filmi, Nefes Yer Eksi İki filmi biraz kanıksanan, unutulmaya <clears throat> yüz tutan insanların hikayesini anlatmaya çalışıyor aslında.
Sadece şunu söyleyerek ben sözümü bitirmek istiyorum. Şu anda İstanbul'dayız, galadayız. Seyirciler de bu filmi sıcak koltuklarında sakin sakin izleyecekler. Ama şu saat itibarıyla muhtemelen çok ücra bir karakolda, karakolun dış mevzisine nöbete gitmek için hareketlenen, toplanan 20 yaşlarında genç askerlerimiz var. Onları birazcık hatırlamamız gerekiyor, unutmamamız gerekiyor. Bu filmin amacı bu.
Evet, ben bir savaş muhabirini oynuyorum ama ben 30 yıldır askeriyenin içindeyim. Çünkü babamın sayesinde, babam savaş pilotudur. Komutanım da öyle. Senarist de biz aslında bir asker emeklisi. Burada terörü anlatıyoruz. Terörle 40 yıldır uğraşan bir ülkeyiz. Amacımız ve bu filmde anlatmak istediğimiz terörün ne kadar lanet, dehşet verici bir şey olduğudur. İnşallah bundan bir an önce kurtuluruz. Nefes filmi de bunu anlatıyor. Burada emeği geçen herkese teşekkür etmek istedim. Özellikle yapımcımız Mustafa Bey çok emeği geçti. Yönetmenimiz ve oyuncu kadromuz, senaristimiz inşallah seyircimiz de beğenir.
Değerli basın mensupları, çok kıymetli misafirlerimiz, hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Öncelikle bu akşam bizleri yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederiz. Nefes Yer Eksi İki filmimiz uzun zamandır üzerine hazırlıklarını yaptığımız ve bugün sizlerle birlikte ilk izlemesini hem yapım ekibimizle hem oyuncularımızla birlikte birazdan gerçekleştireceğimiz, yıl bitmeden vizyona sokacağımız sondan ikinci filmimiz. Çok gururluyuz, mutluyuz bugüne eriştiğimiz için. Tabii malumunuz Türkiye terör konusunda çok önemli badireler atlatmış, çok büyük sınamalardan geçmiş, birçok maalesef evladını şehit vermiş ve aynı zamanda çok önemli hadiselerin içerisinden yıllar boyunca geçmiş, birçok gazisini, şehidini geride bırakmış ama asla bunları unutmamış bir ülke. Bu noktada devletimiz hamdolsun geldiğimiz noktada terörle mücadeleden bir an olsun geri durmadı. Bugünlere belki geldiğimizde bu hadiseler birer eski durumları ifade ediyor olsa da hafızayı beşer nisyan ile malul, ama biz özellikle TRT olarak bu tarz yapımlarımızla hem şehitlerimizin hatırasını yad etmek hem de terörle mücadelenin sadece teröristlerle mücadele etmek olmadığını, aynı zamanda bu noktada farkındalık oluşturmak gerektiğini ve şehitlerimizi yansıtan, çok kahramanını yansıtan çok kıymetli güzel bir proje. Biz izlerken de çok duygulandık. Umarım biraz sonra izleyicilerimiz, hafta sonu yine sinema izleyicilerimiz de bunu göreceklerdir. Hakikaten oyuncularımız her anlamda duyguyu veren, o kahramanların aslında onların Onları temsil ettiklerini en ince ayrıntısına kadar hissettiren, yapımcımız bu anlamda ve yapım ekibimiz layıkıyla yerine koyduğu çok güzel bir iş oldu. Ben bu vesileyle bugüne kadar kaybettiğimiz tüm şehitlerimizi tekrar rahmetle, minnetle yad ediyorum. Gazilerimize hürmet ediyorum. İnşallah o günler geride kaldı ve bir daha böyle dönemlerden geçmeyecek ülkemiz. Umarım Türkiye'de olduğu gibi dünyada da barışın egemen olduğu bir gelecek hepimizin önünde olsun. Yolu bahtı açık olsun filmimizin. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Yani aslında bir film izlemedik bence. Gerçeği izledik. Bunun için Hakan Evrensel'e çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü orada yaşadığı anıları, asker arkadaşlarının yaşadığı anıları bizimle paylaştığı için ona teşekkür ediyorum. Bize de bu fırsatı verdiği için teşekkür ediyorum. Kendisine mikrofonu uzatıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok heyecanlıyım. Filmden önce biz buradayken şu anda -5, -10 derecede mevzide nöbet tutan askerler için çekmiştik bu filmi demiştim. Gerçekten o koltukta otururken, o filmi izlerken onları düşünmeye çalıştım. İnşallah bu ülke insanı bu anlamda onları hissetmeye ve o empati kurarak onlar adına düşünmeye devam ederler. Fazla uzatmayacağım, diğer arkadaşlarıma da vereceğim ama biz yaratıcı ekip olarak bir fikir üretiyoruz. Bu fikrin hayata geçmesini sağlamak sinema sektöründe yapımcının çok büyük bir görev düşüyor. Bu anlamda Mustafa Bey'e gerçekten sabrı, emeği, inancı ve inadı için çok çok teşekkür ediyorum. Ozan Hocam özellikle teşekkür ediyorum çünkü bütün hepimizi bir araya getiren, inatla bu filmin çekilmesi gerektiğini söyleyen Ozan Hocam'dır.
Başta Ozan Hoca olmak üzere tüm oyuncu arkadaşlarıma, tüm film ekibine, emek veren herkese minnettarım. İnşallah bu ülkede bu acıları yaşayan insanların sivil asker yaşadıkları acılarla ilgili farkındalığı artmasına vesile olur. Geldiğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Sevgili dostlar, unutmayacağız ve unutturmayacağız. Söz mü? Teşekkür ediyorum.
Hepinizin kıymetli vakitlerini ayırıp buraya geldiği için ayaklarına sağlık. İlker abim de dediği gibi bu acıları unutturmayacağız. Unutursak tekrarlanır bu acılar. O yüzden onlar asıl unutursan ölür diyoruz ve geceyi sonlandırıyoruz. Seyirciye bırakıyoruz.
Çok etkileyici. Aslında ülkemizin yaşadığı son 40 yılda herkesin etrafında gördüğü hikayenin beyaz perdeye aktarılmış şekli. Ben senariste, yönetmene, oyunculara, yapımcıya ve izleyeceklere teşekkür ediyorum.
Çok güzeldi. Çok duygulu bir filmdi.
Böyle bir şey konuşacak halim yok yani. Bilmiyorum, çok yani şunun hiç bu kadar anlamlı olmamıştı yani. Bir gelincik. Bilmiyorum, daha çok dağıldım ya. Yani konuşamayacağım galiba, çok dağıldım.
Yani gerçekleri bilmek istemiyoruz ya bazen hani. Bu film bize gösteriyor biraz bazı gerçekleri. Asıl bilmemiz gereken gerçekleri. Ya mahvolduk yani. Herkesin emeğine sağlık, sağ olun.
Binlerce hikayeden bir tanesini daha izledik. Ya bir gazeteci olarak hep hani haberlerini sunduğunuz ve 45 saniyeye sığdırmaya çalıştığınız bir şey ya bu. Ona sığdırılamayacak kadar büyük bir hikaye olduğunu bir kez daha hissettirdi. O yüzden böyle tüylerimiz diken diken çıktık diyebilirim. Var olsunlar. Çok büyük kahramanlıklar var.
Yapımcıları, yapımda emeği geçen herkes muhteşemdi. Yani bu nitelikte filmlerin artık çekilebiliyor olması her şeyden önce teknik olarak çok sevindirici, çok mutlu eden bir şey insanı.
Çok keyifle izledik. Keyifle de seyircilerin buraya gelip izlerken, yani keyiften kastım tabii ki işin sanatsal tarafından bahsediyorum. Ama tabii ki içimizi burkan tarafıyla beraber çok seyir zevki yüksek bir film olduğunu düşünüyorum. Keyifli izlemeler diliyorum herkese.
Ben çok etkilendim filmden. Oyunculuklar şahane. Gerçekten yaşamışlar rolü ve hakkını vermişler bu hikayenin. Ne diyebilirim ki? Yani izleyenlere keyifli seyirler diyorum. Hem düşündüren hem tarihimizi anımsatan, şehitlerimizin değerini, bayrağımızın kıymetini bir kez daha altını çizen bir iş olmuş. Tebrik ederim herkesi, tüm ekibi.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Tipime de bakmadım. Umarım hala <laughs> normalimdir ama mahvettiler bizi.
Çünkü orada yaşadığı anıları, asker arkadaşlarının yaşadığı anıları bizimle paylaştığı için ona teşekkür ediyorum.
Çok çok güzel olmuş. Bütün ekibin eline emeğine sağlık. Bu vesileyle de Allah tüm askerlerimizin yar ve yardımcısı olsun gerçekten.
Bir de bu fırsatı verdiği için.
Tüm ekibin eline sağlık.
Acı şeyleri çok çabuk unutma gibi bir huyumuz var. Burada hepimiz ağlayarak çıktık. Ama lütfen hepimizin filmdeki söylediği gibi zihnimizin bir yerinde bu acıların da mutlu günümüzde de bunlar da yaşandı diye unutmamamız gerekiyor. Ben izleyicilere kesinlikle tavsiye ediyorum, sinema severlere. Desteklesinler filmimizi. Çok başarılıydı prodüksiyon. Çok teşekkür ederim.